Evet, cümleden herkese hayırlı akşamlar, herkese selamlar.
Buyurun dolma yemeğe. <laughs> Taze yapraktan.
Annem dü- e, nereden topladın? Hadi sen anlat anne.
Köye gittik işte dün domates dikelim diye bir işine bir taşından iki kuş vuruyoruz. Ya şimdi domatesimi diktim. Ondan sonra baktım eşek topu baklası toplama gidiyor gittim. Onu toplarken baktım eve geliyordum yaprakları gördüm. Allah'ım yarabbim ben bu yaprakları toplamadan nasıl duracağım şimdi? Mecbur toplayacağım. Her yaprak topladım. Ondan sonra onu götürdüm dişçiye gitmeden. İç yaptım. Dişçiden geldim. Şimdi sarıyor işte. Afiyetle yiyeceğiz.
İnan ki maşallahın var anne. İp ince böyle sarıyorsun. Sanki içinde hiç bulgur yok, pirinç yok gibi sarıyorsun inan ki.
Olmaz mı baba?
Ama maşallah güzel güzel.
İçini böyle içini yayacağım böyle.
Şimdi sana diyecekler ki içini çok az koyuyorsun diyecekler.
Bomba gibi neye benzer? Öyle iri gelen o.
<laughs> Sağ ol Gülay abla, sağ ol.
O bir şeye benzemez.
Gülay abla kolay gelsin diyor annem.
Kim?
Gülay abla.
Çok çok selam söyle.
Duyuyorlar seni. Sen kendin söyleyebilirsin.
Herkese selamlar.
Dolma sarmaya annem imeci araya. İmeci olsa iyi olacak.
Yok yok.
İmeci yok.
Dört tane çocuk büyüttüm. Bir tanesi var yanımda, o da kaybolacak gidecek. Nasip olursa.
<laughs> Anne baksan yanında olsam da benim sana faydam yok ki.
Gene gölge olsa yetiyor oğlum.
Ah ah olsun.
Gene gölge olsa yetiyor.
Her zaman gölgemiz olur. Burada olmamayla.
İnşallah. Böyle bu yırtıklı yaprak oluyor ama dolması da çok güzel oluyor.
Şimdi annem köye gittiğimizde kuş üzümlerinden değil de çavuş üzümlerinden topladı. Böyle beyaz üzümler oluyor ya hani Muğla'da, Ege taraflarında falan böyle beyaz üzümler, çavuş üzümleri. Onların yapraklarından topladık dün biz köyde. Bu daha ekşi oluyor, daha güzel oluyor. Tülü tülü olmaya. Diğer kara üzümlerin yaprakları tülü tülü olduğu için biraz sert gibi oluyor ama bunlar daha ince, daha böyle meyhoş tadı oluyor. Mayhoş, mayhoş mu, meyhoş mu anne?
Neyse iki taraflı.
He, işte tadı oluyor. Limon suyuna falan gerek yok bununla. Yapıldıktan sonra ekşili bir tadı oluyor yani güzel oluyor.
Çok güzel oluyor.
Baksanıza annem ne güzel sarıyor inan ki.
Bunun tadı çok güzel.
He he. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Siz duacı olun anneme, e, Habibe abla. Yani e, annem dua bekliyor sizden. Siz bizi izleyin böyle de, devamlı. Sanırım Merdenlerdensiniz. Geçen kendinizi tanıttıydınız ama herhalde ben unuttum. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Böyle daha bizim <coughs>
Böyle yayıyorum bak bunu işte ben böyle. Pek içinde iç yok gibi görünüyor ama içi var aslında. Böyle iç var.
Daha ne olsun de. Bak oh.
Bak böyle ince oluyor işte.
Aynen öyle, yeter. Değil mi?
Tabii.
Babam da mutfakta, o da süt pişiriyor. Süt almış e, şeyden, birinden, kimden olduğunu deminden söylediydi, unuttum. O da orada süt pişiriyor. Herkesin işi ayrı. Baba yoğurdunu da mı sen yapacaksın yoksa? <laughs>
Soğuyunca da beklemez beklemez.
Bekle, zaten zor duruyor babam şimdi bak oradan.
Zor duruyor şimdi zaten çayı bile içmeden gider.
<laughs> Neyse, hayat müşterek baba, yapacak bir şey yok. Ben de şimdi anneme yardım edeceğim.
Yok.
Bu bir dünya bağ yaprakları ne zaman bitecek? Bunlar ne zaman sarılacak?
Ne?
Ta yeni başladı annem. Video çektim birazcık. Biraz da dedim canlı yayın bari yapayım dedim. Ee, bir de sizden ricam var benim. Videolarıma yorumlar yapmanızı istiyoruz. Böyle annemle beraber beğenileri ya- yapmanızı istiyoruz. Yani bunlar bize destek amaçlı geri dönüyor. Geri dönüşüm oluyor. Biz böyle uğraşıyoruz. Emeğimizin karşılığını alabilelim. Sizden de isteğimiz bu. Sağ olun, hoş geldiniz. Bak annem böyle dolduruyor gene içini be. Öyle içi az değil. Çok olunca da neyle olacak o? Dolma biber gibi olur o zaman, değil mi anne?
O zaman biber dolduran.
Aynen öyle. Bu iyi iyi. Güzel ettin sen bunu şimdi.
Güzel işte.
Hmm, maşallah. Şimdi ben de deneyeceğim de benim tripodum kırıldı dün. Köylerde iş yaparken tripodumdan bir tane parça düştü. Bir baktım tripodum kırıldı. Hiç tutmuyor, ayakta durmuyor. Artık e, bundan vardı bir tane daha. Bu da durmuyor ayakta. Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi telefonu sabitleyebilirsem hem video çekeceğim hem de böyle çekim yapmam gerekiyor. Tripodum kırıldı. Aynur ablam onu hediye olarak getirdi sağ olsun. Maalesef o kırıldı. Yeni bir tripod almam lazım herhalde. Yani yoksa olmuyor gerçekten, böyle hem çekim yaparken hem iş yapamıyorsun. Ya çekim yapacaksın ya da tripodla beraber yarış kuracaksın etrafta, yani sağda solda köylerde.
Benim adamı tutmuş.
He. Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Anne de hepsini saran deme diye, kendini zorlama diye, dondurucu yatı var hasta da diye gelince sararız diye. Arkadaşım oradan çıkarıp da saran diye uğraşacağıma saran iyice olmazsa ta oradan çıkarıp pişirip yerim.
Yaparım ta iyi de.
Yapıp da koyarım daha iyi.
Aynen öyle. Şimdi ben de dolma sarsam mı ki? Merak ediyorsunuz mu benim dolmalarımı?
Sen yoruluyorsun yavrum, yoruluyorsun.
Olsun anne, video çekerken de aynı şey. Video şurada duracak, kendi kendine çekecek. Ben de dolma saracağım.
Olmaz mı?
Onu da iş yerinde yoruluyorum.
Olsun. Yorulan, yani yorulmayınca bir şey olmaz. Hadi bakalım, ben şuraya şu telefonu sabitleyebilirsem sabitleyeceğim. Ondan sonra da sizinle beraber dolma saracağım. Anne şunu şöyle ileri itelim masayı. Sen şu tarafa doğru gel.
Sen nereden saracaksın?
Ben de şuraya koyacağım telefonu. Durabilirse telefon burada duracak. Ben de seninle beraber dolma saracağım.
Sar.
<coughs>
Sen gene üşüttün mü yoksa? <laughs> Diyorum.
Bilmiyorum, inan ki öksürük tutuyor beni ya. Niye öyle oluyor ben anlamadım.
Bak Meryem ablan gibi kaç aydan beri öksürük var.
Heh.
Dikkat et, dikkat et.
Şöyle şunu şuraya koyam.
Üşütüyorsunuz kendinizi. Artist gibi duruyorsunuz. Kısa kollu.
Sanırım olmayacak ne? Tri- tripod şart bize, tripod.
Bırak bırak. Trikot trikot.
Heh. Böyle. Oldu mu anne?
Oldu oldu. Görünüyoruz işte ya.
Kaşık mı alam gelen ben?
He.
Hadi bakalım. Sen ne yapıyorsun baba?
Ben de üşüdüm üşüdüm.
Sen şunları ver de ellerimi yıkayayım da gelen ben.
Şu uzunları pişireceğim. Bugün pişireceğim onları.
Liva aleykümselam. Hoş geldin yayınımıza Liva. Sen nerelerdesin? Sen hiç yorum yazmıyorsun. Senin yani yorumlarını ben dört gözle bakıyorum, izliyorum, böyle ya, okuyorum. Heyecanlı heyecanlı hem de sana mesajlarına cevap veriyorum ben senin. Sen benim ilk abonelerimdensin, ilk takipçilerimdensin. Daha bir ayrı yerin var bizde, değil mi anne?
Tabii.
Liva'yı sen dahi tanıyorsun. İnan hiç gördün mü sen Liva'yı?
Görmüşüm de yavrum o zamana ben unuttum gittim işte.
Küçükmüştür belki senin gördüğünde.
O zaman küçükmüş. Kaç sene oldu biz gideli?
Beş sene oldu.
Ya.
Ben hiç hatırlamıyorum mesela. O zaman belki de bebekti benim Almanya'ya gittiğimde.
Belki de yoktu.
Ya be- yok varmıştır da pek hatırlamıyorum.
Fazla uzunlarını buraya koy.
Gülay abla şey verdiydi.
Sıkıştır biraz sıkıştır ben sıkıştırma.
E, tamam sıkıştıracağım, o biraz olmadı. Gülay abla benim Almanya'ya gittiğimde e, blender mı ne verdiydi hiç unutmuyorum onu. <laughs> Böyle gittiğimde Almanya'ya insanlar birbirine hediyeler veriyorlarmış. Ben de hayret içerisinde kaldım. Niye insanlar birbirlerine böyle hediyeler veriyor diye. Ya çok güzel bir adet bence.
İyi bir şey. Böyle hatırlanmak, anımsanmak. Anne sen kadar olmasa da sarıyorum herhalde bak.
Sarıyorum, sarıyorum maşallah. Benden de güzel sarıyorum bak.
Yo, seninkilerle aynı gibi hemen hemen. Sen daha güzel sarıyorsun.
Sıkıştırıcı olma, şey olmasın.
Sıkıştırdı ya annem bak, beğenmiyor benim sardıklarımı.
Yok, çözülmesin diye diyor.
Hamur gibi olmuşlar yapraklar inen ki.
Halbuki fazla da bekletmedim.
Niye böyle olmuşlar?
Koydum, hemen aldım sudan.
Şimdi ben sizin yorumlarınızı okuyamıyorum. Yaklaşacağım şimdi yorumlarınızı okumaya diye. Birkaç tane daha yorum çıksın, yorumlar gelsin. Ondan sonra toplucana okuyayım. Geldi. Okuyalım hadi bakalım. Ee, selam kardeşim, küçük enişte yok mu? Almanya'dan selamlar. Her şey e, <laughs> satılmış eniştem mi? O aslında bizim en büyük eniştemiz oluyor. Küçük değil, en büyük damatlarımız oluyor. Habibe ablamın eşi. O bugün yok. Aslında vardı. Annemi dişçiye götürdü. Ha, bu arada ilk önce şunu söyleyeyim. Annemin dişleri bugün takıldı çok şükür. Dişleri geldi. Annemi devreye dişçiye eniştemle ablamlar, Aleynalar falan götürdüler sağ olsunlar. Ben de onları almaya gittim sonra tekrardan. Yani eniştemle evine gittiler. Burada yoklar. Liva on yaşındaymış. He, ben de gene bak sekiz dokuz sene olmuş oraya geleli. yirmi yaşındaydım ben de oraya geldiğimde. Bayağı olmuş. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz. Yayınımıza sefalar getirdiniz. Kanalımıza abone olmayanlar varsa aranızda lütfen kanalımıza bekleriz. Aboneliğinizi bekleriz. Takibinizi bekleriz. Akşam ezanı oldu bak.
Oldu mu?
Okunuyor. Ben anneme şunları açıverem. Liva on yaşındaymış bak. Bizim Pelin'le aynı yaşıt herhalde değil mi?
Evet. Demek ki
Pelin de benim Almanya'ya gittiğimde daha küçücüktü.
şurasını kopartma.
Dursun be, o da ekstra adat verir anne.
Aslında tat verir o da değil mi?
Yani.
Mehmet, süt pişti mi?
İçti.
Gelin içti mi?
İçmedi.
Kaç kaşık? <laughs> Kaşığı neden?
Ge- gelin içmiyormuş ki.
Kaşığı neden? Çimçirden.
Çimçir ne? Çimçir ağaç mı?
Ha.
He?
Ge- gelin içmiyormuş ki.
Ağaç nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Balta kesti.
Neyse.
Balta nerede? Suya kaçtı.
O öyle bir tekerleme değil mi?
Böyle bir tekerleme vardı.
İşte biz bağ yapraklarını böyle sarıyoruz. Allah aşkına mancarlar bitti derken, mancar zamanı geçti derken pazı geldi arkasından, mancarların arkasından pazı geldi.
Kurtulduk mu zannediyoruz?
Pazıdan sonra da iyi halt artık dedim çok şükür. Mancar devri kapandı, pazı devri kapandı. Dolma falan sarmak yok artık bu evde dedim anneme.
Olmaz mı? Şuna bak şuna. Şuna bak, olmaz mı?
E, gene yapraklar yeşerdi. Şimdi de üzüm yapraklarına topladı. Üzüm yaprağı sarıyoruz. Biz devamlı dolmayı yiyoruz sancaklı anne bizi.
Ama seviliyor. Dolma yeniyor. Niye yenmesin?
<coughs> Ya ama bir de şey, pardon. E, biz mesela bir çay demlediğimizde misafir gelsin, börek, dolma, patates salatası gibi şeyler yapmayı daha çok seviyoruz. Yani genetik buranın standart yemekleri işte öyle. Dolmasız yani bir sofra kalkmaz. Bir misafir geldiğinde hemen dondurucudan çıkartır annem, tencereye ata, üzerine limonu sıka eğer böyle bağ yaprağıysa. Ondan sonra pişirir. Mancar dolmasıysa da pul biberli salçalı gelen yapıp
Şuna bak şuna. Bunda yenmez mi? Bu yenmez mi?
yenmez mi değil mi?
Titreye titreye bak.
O da mı titreye?
<laughs>
Ben yorumları okuyayım.
Malay gibi malay titreye diyor ya. <laughs> Malay titreye titreye baksa maşallah şu yaprağa bak Emre lan. İnan ki büyümüş ha.
Sütü ne edeceğiz?
Biz
Balkona koy soğusun.
biz Zonguldak Devrek.
O tencereden dursun.
Ne?
Aha, onda dursun, onda, onda dursun.
Başka bir şey aktaracak mı?
Ben onu aktarım namaz kılınca şimdi.
Onda dursun şimdi de. Ee, biz Zonguldak Devrekliyiz. Bakın daha bizi tanımayanlar varmış aranızda. Daha bizi izlemeyenler varmış. Kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz artık sizden. Bizi devamlı izleyin böyle. İşten geldim. Annemleri almaya gittim Devrek'e. Oradan geldik, dolma sarıyoruz.
Ne olsun?
Allah'tan Devrek'te yemek yemişiz anne. Ekmek arası yediydik Devrek'te.
Ay yavrum yemek yaptım ben dün karnı açsa koy ben yemek.
Yok, Devrek'te yedik ya.
He ben yemeksiz duramıyorum. Kaç tencere yemeğim var benim şimdi.
Tabii canım, ona ne hacet biliyorum seni zaten de.
Allah Allah. Ben asla yemeksiz kalamam.
Yok, ondan demek istemedim. Devamlı iş yapıyoruz.
Olsun işimi de yaparım, yemeğimi de yaparım.
Gezmemizi de yaparız değil mi?
Gezmemi de yaparım. Ölmeyeceğiz mi? İki paralık dünyadayız şurada.
Ya değil mi?
Misafiriz misafir. Bir selam ver diye kim öldü diyoruz mesela. Anlık yiyorsun.
Bir varsın bir yoksun.
Ölümlü dünya.
İyi bakalım, biz yapraklarımızı saralım. Ben konuşamayacağım. Öksürük geliyor. Daha daha fazla iyileşemedim. Konuşurken böyle zorlanıyorum. Hastayım halen daha. O yüzden çok fazla çekim yaparken konuşmamaya özen gösteriyorum ama konuşmayınca da olmuyor. Konuşmayınca da bu videolar izlenmiyor. Yani böyle boş boş böyle etrafı çekmeyle olmaya mecbur konuşmam lazım. Mecbur bu sesimi kullanmam lazım. Allah vermiş bu sesi bize, değil mi?
Tabii canım.
<laughs>
Yoruluyor bazen ama ne edeceksin?
Bazen kısılıyor, bazen yok oluyor. Her şey Allah'ın elinde. Allah Cenab-ı Allah nasıl emrettiyse öyle olacak.
Ne güzeldi benim sesim ip inceydi. Ne oldu işte böyle kısıldı.
Ya öyle. Yapacak bir şey yok anne.
Yok.
Haydi bakalım. Ben şu ellerimi yıkayayım. Ondan sonra canlı yayınımızı durduralım. Video çekmeye devam edelim ben.
Mehmet süzeyi koy üstüne süzeyi. Kapattın mı herkesi?
Hadi bakalım, bize bir şey diyorsunuz mu?
Herkese hayırlı akşamlar. Bizi izlemeye devam edin. Böyle bizi izlersiniz. Abone olursanız çok seviniriz. Allah sizden razı olsun. Herkese selamlar.
Haydi bakalım, Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Videolarımıza beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizden destekleri bekliyoruz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hadi hayırlı akşamlar bakalım.
Hadi yorum yapın bakalım.